Evet.
Dediğimiz o zaman detay doğru.
Burası dört metre, dört metre genişliğinde, on metre uzunluğunda bir alan. Birer buçuk metre ortadan dümdüz bir yetmişlik bir maç geçiyor. Şu noktadan geliyor. Böyle dümdüz. Böyle geliyor. Şurada çıkıyor. Su akan. Buraya birer metre arayla e, düz drenaj malzemesi uygulandı. Evet.
Gayet güzel geliyor.
Su gayet tertemiz akıyor, evet. Toprak doygunluğa ulaştı.
Evet.
Baştan bayağı bir su aldı.
Ben bu uygulamayı ilk defa görüyorum ya. Dedim kapiler
En güzeli sağ.
Burası şahane akıyor ya.
Çok çok güzel.
Very clean, eh?
Tertemiz. Clean. Tertemiz.
Tap, tap, tertemiz, yes.
Tertemiz.
Tertemiz.